Bu şikayet dilekçemiz. Bunlar da dolandırıcıyla olan konuşmalarımız, işte dekontlarımız, gönderdiğimiz paralar. Konuşmasından sonra kendisinden konum istedik. Evi konumunu attı. Biz konumu gördükten sonra evden çıktık. Ondan sonra yazışmaya başladık. Evi beğendik. Kimlik resimleri, tapu günü. dokuzda tapuda olabileceğimi sordu. Ben de evet olabilirim dedim. Çünkü akşam vardiyasında çalışıyorum. O zaman sabah gelirsin. Zaten dolandırıcının burada anlamam gerekiyordu ama nedense hiçbir şey anlayamadım. Köydeyim, telefon çekmiyor dedi. Yazışarak sohbet ederiz, yani beni arama diye. Farklı numaralardan aradım, ulaşamadım. Ondan sonra parayı gönderdikten sonra zaten hattı kapatmış. Hiçbir şekilde ulaşamadık kendisine. Direkt karakola gittik. İ B A N'ları soruşturdular. Parayı direkt oradan Bitcoin'e çekmiş. Biz bankayı arayıp ipotek koydurana kadar adam zaten bilgisayarın başında bekliyormuş parayı. Şirketi olduğunu söyledi. İnşaat şirketi. O yüzden muhasebede çalışan Emine Löklök isimli hanımefendiye parayı göndermemi istedi. Ben de aynı isimdeki kişiye parayı gönderdim. Buna bakınca işte I B A N'ından araştırdı yerini yurdunu. Para hesabına düşmüş. iki saniye içinde de Bitcoin'e çekilmiş. Yani Emine Hanım'a ulaşılmadı ama adres bilgilerine falan polis I B A N'ından ulaştı. Biz mahkemede şu an sonuç bekliyoruz. Yakalanmalarını da rica ediyoruz. Şimdi öncelikle babam evi sattı. Bana da iki milyon yedi yüz bin lira bir para verdi. Kendine bir ev al, evden bir an önce çık dedi. Ben de Market Plus'tan ev ararken bir ev ilanı buldum. Erenköy'de iki artı bir küçük bir ev bulduk. Gittik. Telefon numarası istedim kendisinden. Aradık, konuştuk birbirimizle. Dolandırıcıymış kendisi. Elimde bir ev var. Eniştemin üstüne kayıtlı ama ev bana ait. Eniştemi evden çıkartmak istiyorum ama çıkmadığı için satmam gerekiyor dedi. Biz de tamam dedik. Git evin konumunu attı. Gittik evi gördük. Abim, ben ve ablam gittik. Beğendik. Çıktık evden. Kendisine beğendiğimizi söyledik. O zaman kimliğinizin resmini atın, size tapudan randevu alalım dediler. Resmini gönderdik. Tapudan randevumuzu verdi. üç Kasım pazartesi tapuda randevumuz vardı. Harçları ödedik. Git, ev sahibi geldi. Tam imzaları atacakken Dolandırıcı parayı istedi. Tapu sahibi de imzayı atmayacağını, parayı almayana kadar imzayı atmayacağını söyledi. Biz de imzayı attıktan, şey, parayı gönderdikten sonra adam ikimizi de engelledi. Ev sahibi e, şöyle konuşmuş, kendisi bana eniştem diye tanıttı. Ona da A arkadaşımın oğlu diye tanıtmış. Kendi durumu yok, iki milyonu var. Üstünü ben tamamlayacağım, üç buçuk milyon sana göndereceğim demiş. Ev sahibine parayı göndereyim mi size dedim. Yok, Gökhan Bey'e gönderin. Gökhan Bey de bu arada dolandırıcı olan kişi. Tamam dedim, Gökhan Bey'e gönderdim. Ona da bana göndersin, ben üstünü tamamlayıp size üç buçuk milyon göndereceğim demiş. O yüzden ev sahibi de kendince haklı olarak bana parayı ona göndermemi söyledi. Ben de kendisine gönderdim. Gönderdikten sonra işte ikimizi de engelledi.
iki milyon gönderdiniz.
iki milyon. Ev sahibiyle birlikte tapuda oturuyorduk. Olayı öğrendikten hemen sonra beraber karakola gittik. İşte şikayetçi olduk. Ben ev sahibinden de şikayetçi oldum. Parayı ona göndermemi istediği için. İşte ondan sonra karakolda ifademizi verdik. Şimdi haber bekliyoruz. İşbirliği de olabilir. Çünkü tapuda kendisine memur beyin yanında soruyorum. Tap parayı size mi göndereyim? Yok, Gökhan Bey'e gönderin diyor. E ben de Gökhan Bey'e göndermek mecburiyetinde kaldım. Şu an kiraya çıkmam gerekiyor. Çünkü e, alabileceğim para gitti. Ben de asgari ücretle çalışıyorum. E, tabii biliyorsunuz zaten Antalya'da kiralar en az yirmi bin liradan başlıyor. Kiraya çıkarsam iki çocukla ortada kalacağız yani. Geçimimiz sağlanamayacak.
Evet, aslında böyle.
Şu an bir mağduriyetimiz var gerçekten. Evet, çok mutluyduk yani bir evimiz olacak diye. Olmadı. Yani <clears throat> nakliyeciyle anlaşmıştık, her şeyi konuşmuştuk. Ama olmadı. Gezdik, gördük. Yani küçüktü ama bize yeterdi. İki odası vardı, bir salonu vardı, mutfağı ayrıydı. Çok hoşumuza gitmişti. Hani abim bu küçük size olur mu dediğinde biz de çok kişi değiliz, bize olur fazla bile dedik. Babamla annemle paylaştım. Onlar da çok üzgünler. Bana memlekete gel taşın dediler ama orada da nüfus çok kalabalık olduğu için, iş imkanı olmadığı için çalışan kişinin de canını çıkarıyorlar açıkçası. Ben de engelli bir bireyim. Çok ağır işlerde çalışamıyorum. K O A hastasıyım ben. Akciğer yetersizliği var bende. Evet, düz yolda yürürken bile nefes nefese kalıyorum ben. İş yeri de sağ olsun kıymetimi bildiği için bana ağır işler yaptırmıyor. yirmi yedi yaşındayım. Sadece yardımcı olmalarını istiyorum. Dolandırıcıların yakalanmasını rica ediyorum.
Şey, Facebook hesabından kendisine mesaj gönderdim. Bendeki numarası değil de farklı bir numara paylaştı. Yani İ B A N hesaplarını takip ettiler. İ B A N hesabından para hesabına düştükten iki dakika sonra Bitcoin'e çekildiği tespit edildi. Ben de e, daha çabuk yakalanması için Facebook hesabını takip ediyordum. Aradan üç gün geçti, bir ilan daha paylaştı. Ben de farklı bir Facebook hesabından kendisine mesaj attım. Bendeki numarası değil de farklı bir numara paylaştı. Yani dolandırmaya devam ediyor kendisi. En kısa zamanda tutuklanmasını rica ediyoruz.